Bence uzunca bir video çekelim.
Tamam. Nasıl istersen. İstediğini çekeriz.
<laughs> Şimdi benim bütün dünyada her prizi takabilecek kadar <laughs> aletim var yanımda. Juice Booster'ı taktık evde. Şimdi sanırım buradan bu voltajı düşürmemiz gerekiyor.
Hı hı, tamam.
Aslında 13 vardır sizin evde ya.
Vardır.
Hatta onu yükseltebiliriz de Select'ten.
Tabii ki.
Dur bakayım. Ona mı düşürelim?
Düşürdük. Artırabiliriz.
Nasıl arttırılıyor bilsek. Tek 13'e gidiyor.
Ha, 13'e kadar çıkıyor.
Neden? He, taktığımız yere bağlı.
Tamam.
Aman tamam, dursun.
Tamam, dursun. Yere koyuyorum.
Hadi bakalım, takıyor muyuz?
Hadi bakalım.
<laughs> Hadi hayırlısı.
Evet.
Açıyorum.
Evet.
Ay olmadı. Tekrar bir dokunalım. Hay Allah. Açamadım sen.
Hı, gel.
Wow, <laughs> yeşil yandı.
Geliyor protokol.
Protokol. Hemen arabanın içine giriyoruz.
Protokol. Henüz oturmadı.
Şarj başladı diyor.
Tamam. Kaç kilowattla basıyoruz?
Bakayım, bilmiyorum. 225 volt yazıyor. Volt yazıyor. Saatte 12 kilometre veriyor. Harika.
9 saat kalsak ortalama.
10 saat desen 120 kilometre.
Hiç fena değil.
Yani. Ve çok çok uzun.
Yani sırf Kuşadası'na gittiğimizde bile bu olacak yani.
Çok ucuza.
Tabii ki çok ucuza.
Evet.
Ve kaç kilowatt basıyoruz şu an, onu görebiliyor muyuz? İçeriye.
13 amperle basıyoruz işte.
13 amper basıyoruz. Çok güzel.
Evet.
13 amper kesintisiz alabiliyoruz.
Evet.
Harika bir gigamız.
<laughs>